Allahümme erzukna hıfzal murselin ve ilhamel enbiyai ve fehmel evliyai bi keramike ya ekremel ekremin ve bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme bi hubbi zatike tahassanna ya Allah. La ilahe illallah. Seyyidina Muhammedur Resulullah hakkan ve sıdka. Radiyallahu teala anna ve anküm ve an kâffetil müminine vel müminat. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kütibe aleykumus siyâmü kemâ kütibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimiz imsak ve iftar vakitlerinde dikkat edilecek hususlar ile alakalı olacaktır. Malum alileriniz Arapçada savm ve sıyam kelimeleriyle ifade edilen oruç, lügatta nefsi meylettiği şeylerden imsak etmek, tutmak manasınadır. Şer-i şerifte ise terkül ekli ve şurbi vel cimai mines subhi ilel mağribi, ikinci fecirden, fecr-i sadıktan başlayarak güneşin batışına kadar yemekten, içmekten ve beşeri münasebetten kendini tutmak manasınadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde orucun fazilet ve hikmetini beyan ederlerken men sâme ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tekaddeme min zembihi. Ramazan ayında farz olduğuna inanarak sevabını da Allahü Teala'dan bekleyerek oruç tutan kişinin geçmiş günahları mağfiret olunur buyurmuşlardır. İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani Hazretleri de Mektubat-ı Şerife'de bu husus ile alakalı ve yenbeği eyzan sıyâmü şehri ramazânellezî huve mükeffirun li seyyiâti senetin. Kişiye Ramazan orucunu tutmak lazım gelir ki o Ramazan orucu bir senenin seyyiatına kefarettir buyurmuşlardır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde mealen Ademoğlunun her amelinin karşılığı kat kat verilir. Bir iyiliğe 10 mislinden 700 misline kadar sevap verilir. Allahü Teala muhakkak ki oruç benim içindir. Onun mükafatını da ben veririm. Oruçlu için iki sevinme vakti vardır. Bir iftar ettiğinde sevinir, bir de Rabbine kavuştuğunda. Şüphesiz ki oruçlunun ağzının kokusu Allah katında misk kokusundan daha iyidir buyurmuşlardır.
Böylesine mühim bir ibadet olan ve birçok hikmetleri havi bulunan oruç ibadeti esnasında mümin tüm bu hususların farkında olarak orucuna zarar verebilecek her türlü amelden kendisini muhafaza etmeye çalışmalıdır. Bu sebeple evvela orucun başladığı vakti, imsak vaktini ve orucun nihayete erdiği vakti, iftar vaktini çok iyi bilmesi lazımdır. Şer-i şerifte ibadetlerin bazıları vakitten mutlak, bazıları da vakit ile mukayyet olarak meşru kılınmıştır. Oruç ibadeti de vakit ile mukayyet olan ibadetlerdendir muhterem kardeşlerim. Orucun vakti müedda için miyar, edası için şart, nefsi vücubu için sebeptir. Usulü fıkıh kitaplarımızda miyar, ma la yeftulu anil müedda, müeddadan yani eda edilen ibadetten fazla olmayan vakit diye tarif edilmiştir. Dersimizin başında da ifade ettiğimiz gibi orucun vakti ikinci fecirden başlayarak güneşin batışına kadardır. Oruca başlamanın ikinci fecirden ileriye geçmemesi, ikinci fecirden ileriye sarkmaması icap ettiği gibi iftarın da güneş batmadan önce olmaması icap etmektedir. Zira vakit müedda için miyar olduğundan velev ki birkaç dakika bile olsa sahur ikinci fecirden sonraya sarkarsa oruca başlanmış olmaz. İftar da güneş batmadan önce yapılacak olursa oruç bozulmuş olur. Oruç tutacak kimsenin sahur yemeği yemesi müstehaptır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tesahharu fe inne fis sahuri bereketün. Sahura kalkınız çünkü sahurda azim bereket vardır buyurmuşlardır. Sahurun vakti gecenin sonudur. Sahur yemeği insana oruç için kuvvet verir. Sahurun geciktirilmesi müstehap ise de ikinci fecrin doğup doğmadığından şüphe edilecek bir zamana kadar bırakılması mekruhtur. Seher vaktinde yenilen yemeğe sahur denir. Bu yemeği yemeye de sahur yemek denmiştir. Seher de ikinci fecirden biraz öncesine kadar olan vakittir diye kitaplarımızda izah edilmiştir muhterem kardeşlerim. İmam Rabbani Hazretleri Mektubat-ı Şerifesinde ve ta'cilül iftari ve te'hirus sahuri mines süneni. İftarda acele etmek, sahuru tehir etmek sünnetlerdendir.
Kat bâlegan nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi hazel babi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta mübalağa eder, bu hususa son derece dikkat ederdi. Ve yushbihu en tekûne mübâlegaten li izhâri ihtiyacihil münasibi li makamil ubudiyeti. Bu sünnetin böyle olması ihtiyaç izharındaki mübalağaya benzer ki bu ihtiyaç izharı ubudiyet makamına, yani kulluk makamına münasip olan, uygun olandır buyurmuşlardır. Oruç ilk farz kılındığında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabından bir kişi oruç tutar da iftar zamanı iftar etmeden uyursa artık o kimse ne gece ne de gündüz ta akşam vaktine kadar hiçbir şey yiyemez idi. Ensardan Kays bin Sırme radıyallahu anh oruçlu olduğu bir gün iftar vakti evine gelmiş, yemeği beklerken uykuya dalmış ve iftar zamanını uyku ile geçirmişti. Gündüz olup da gün yarıya ulaşınca üzerine baygınlık geldi. Keyfiyet Resulullah Efendimiz'e haber verildi. Bunun üzerine ve külü veşrabu hatta yetebeyyene lekümül haydul ebyazu minel haydil esvedi ayeti kerimesi, yani gecenin zulmetinden sabahın beyazı zahir olana kadar ki o fecr-i sadıktır, yiyiniz içiniz nazmı celili nazil oldu ve ümmet-i Muhammed'e sahur hediye edilmiş oldu. Adi İbni Hatim radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Sizin için beyaz iplik siyah iplikten seçilinceye kadar yiyip içiniz ayeti nazil olunca hemen bir siyah bir de beyaz ip edindim. Bunları yastığımın altına koydum. Gece zaman zaman bu iplere bakıyor fakat bir türlü iki ipi birbirinden ayırt edemiyordum. Kuşluk vakti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gittim ve halimi arz edince Resulullah Efendimiz bana haydı esved ve haydı ebyaz, yani siyah ve beyaz iplikten muradın sevad-ı leyl ve beyaz-ı nehar, yani gecenin siyahlığı ve gündüzün beyazlığı olduğunu izah ettiler diye rivayet etmiştir.
Fecr-i sadık fıkhi olarak gecenin bitip gündüzün başlamasıdır. Sabah namazı vakti ile orucun başlangıcı fecr-i sadıkta olur. Ancak fecir iki defa vuku bulur. Birincisine kazip, ikincisine sadık denir. Birinci fecirde güneş ışınları ufukta kısa bir süre görünüp kaybolur. Asıl fecir bu kaybolmadan sonra vuku bulur. İkinci fecirde artık güneş ışınları bir gün boyunca kaybolmamak üzere gelir. Ancak bu hadiseyi tam olarak tespit etmek mümkün olmadığı veya tespit edilirken hata yapılma ihtimali olduğu için bu husus ile alakalı teknik malumat Fazilet Neşriyat'ın namaz vakitleri ve temkin hakkında sual ve cevaplar kitabında mevcuttur. Oraya bakılabilir. İşte bu hadiseyi tam olarak tespit etmek mümkün olmadığı veya tespit edilirken hata yapılma ihtimali olduğu için İslam alimleri bazı zaruri tedbirler almış, bu tedbirlere de temkin adı verilmiştir. Temkin daha ihtiyatlı olmak için yapılmış bir düzeltme değil, fıkhi olarak yapılması zaruri olan bir düzeltmedir. Bu temkine riayet edilmez ise hususiyetle imsakta oruç tehlikeye düşmüş olur. Oruca imsak vaktinde başlamak gerektiği için yiyip içmeyi imsak vaktinden sonraya bırakmak veya imsak vaktinden sonra da yiyip içmeye devam edilirse oruç kazaya kalır. İslam alimlerinin göstermiş olduğu bu usulde devam ederek imsak ile sabah namazı arasına temkin vaktini mutlaka ilave etmek lazımdır. Bu temkin az gerekli, çok gerekli, şu kadarı gerekli demek yerine tam saatine riayet etmek icap etmektedir. Zira bizler en kısa günlerde 12-13 saat, uzun günlerde 19-20 saat oruç tutmaktayız. Hiç kimse bu kadar oruç tutarken 20 dakika beklemeyi nefsine çok görmemelidir. Sahih-i Buhari'nin muhtasarı olan Tecrid-i Sarih tercümesinde naklolunduğuna göre Zeyd bin Sabit radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Tesahharna ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber sahur yemeği yedik. Sümme kâme ile salati. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazına kalktı. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'a orada bulunanlar Kem kâne beynel ezani ve sahuri, sabah namazı ile sahur arasında ne kadar zaman bulundu diye sual etmişler. Zeyd bin Sabit Hazretleri de gadru hamsine ayeten, 50 ayet okunacak kadar diye cevap vermiş. Bu hadisi şerifi izah ederken 50 ayet okunacak vakit 18 dakika olarak ifade edilmiştir. İşte bu sebeple takvimdeki imsak vaktinde oruca başlanmalı, takvimdeki sabah namazı vaktinden itibaren de namaz kılınmalıdır. Bu husus ile alakalı olarak fıkıh kitaplarımızda orucu bozup kaza gerektiren haller beyan edilirken şu ibareler zikrolunmuştur. Ev tesahhara ey ekele sahura, sahur yese, ev eftara fi ahirin nehari, gündüzün sonunda iftar etse, bi zannil yevmi leylen, gece zannı ile iftar etse veya sahur yese, gaza, orucu kaza eder. Ve yüstehabbü te'hirus sahuri ila ma lem yüşekke fil fecri. Fecirde şek, yani şüphe olmayan zamana kadar sahuru tehir müstehaptır. Yani yemeye devam edilebilir ama nereye kadar? Şüphe olmayan zamana kadar. Eğer şüphe varsa yemeye devam edilmez. İşte temkin bunun için gereklidir. Bakınız, velev şekke fi tulu'il fecri, fecrin tulu'unda şek olursa feleftalü terküs sahuri, eftal olan sahuru yani yemeği terk etmektir buyurulmuştur. Günümüzde hala bu şüphe devam ediyor. Bu sebeple temkine riayet edip 20 dakika önce yemeği bırakmak icap etmektedir. İşte bunu çok iyi anlayıp çok iyi anlatmak icap ediyor muhterem kardeşler. Şimdi bir de iftar vakti meselesi var. Orada ne olacak? Güneşin batışında şüphe olsa ne olur? Şimdi bazen güneşin batışından 1-2 dakika evvel ezan okunabiliyor. Burada çok dikkat etmek lazım. Yine fıkıh kitaplarımızda akşam vaktindeki şüphe ile alakalı olarak ve emmâ izâ şekke fî gurûbi şemsi, güneşin batışında şüphe edildiği zaman felâ yahillu lehül fıtru, onun için iftar etmek helal olmaz buyruluyor. Niçin helal olmaz? Li'ennel asle huven neharu. Çünkü burada asıl olan gündüzün olmasıdır. Şüphe olunan ise gecenin girip girmediğidir. Bu sebeple oruç hali devam eder ve iftar helal olmaz buyurulmuştur. Peki yese ne olur derseniz velev ekele fe aleyhil gazâ'ü amelen bil asli. Eğer yerse üzerine kaza lazım olur diye zikredilmiştir. Demek ki akşam vaktinde şüphe varsa gündüzün çıkması ve gecenin başlaması için ihtiyat ile hareket etmeli ve biraz beklemelidir. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçlarımızı dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile makbul eylesin. Geceniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.